Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. A E yüz bir Efsane Kasa Toyota Corolla aracımızın e, şarj dinamosunu test edeceğiz. Şarj dinamosu dediğimiz e, motor şurada. Şuradaki e, motorun çalışmasıyla bu kasnağı gerdiriyor. Bunun dönmesiyle de elektrik üreterek e, aracının elektriğini kullanmasını sağlıyor. Bizim şu akümüz e, aslında araba çalışana kadar işlev görüyor. Araba çalıştıktan sonra bütün gücü, bütün yükü e, bu görüyor. Yani görevi arabanın elektrik aksamını düzenlemek. E, başlıca görevlerinden bir tanesi de e, akümüzü doldurmak, şarj etmek. Şimdi akümüzü şarj ediyor mu diye test edeceğiz. E, elinde imkanı olan arkadaşlar, şöyle avometresi olanlar da e, kendi şarj numaralarını test edebilirler. Şimdi şöyle doğru akım kısmından e, yirmi yazan yere getireceğiz. Unutmayın, bu cihazı kullanırken e, her zaman ölçeceğiniz e, voltajın üst tarafına, yani üst değerlerinde e, bir seçeneğe getirin. Şöyle yani örnek veriyorum. on iki volt değil de yirmi dört volt ölçecekseniz, ölçecekseniz e, yirmiye değil de şöyle iki yüze getirin. Yoksa cihazınız bozulabilir. Mesela on iki nokta beş gösteriyor. Yani iki yüze kadar bu çekiyor. Bizim o kadar yüksekte işimiz olmayacağı için yirmiye getirip e, gerçek değerlerini göreceğiz. on iki nokta altmış bir, altmış iki falan e, o aralarda oynuyor. Şimdi arabamızı çalıştıracağız. E, marşa basıp çalıştırdığımız takdirde on dört voltu görmesi gerekiyor. Bakalım e, sonuç ne olacak? Evet, on dört küsür şu an. E, gayet güzel bir şekilde çalışıyor şarj dinamomuz. Ya, şu an kameramı kaldırıyorum. Yani şu kırmızı kabloyu artı kutbuna, e, siyahı da herhangi bir şasenin olduğu yere sıkıştırırsanız işinizi görür. Bakın şu an kasnak çalışıyor. E, içerisinde elektrik üretimi gerçekleşiyor. Şu an bir sıkıntı yok. Bu tür videoların e, devamı için ve sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz şeyleri de e, paylaşmamı istiyorsanız destek olmayı, videomuzu beğenip abone olmayı ve yorumlarda da e, kafanıza takılan şeyleri belirtmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.